Kesin Bilgi'nin bu bölümünde size kripto para piyasasının büyük oyuncularını, balinaları anlatacağız. Mavi balina, diğer adıyla gök balina, 150 kilo ağırlığa ve 33 metre boya kadar ulaşabilen bir deniz memelisi. Balinalar bildiğiniz gibi okyanuslarda yaşayan ve kendinden küçük canlıları yiyerek beslenen bir canlı türü. Tıpkı gerçek hayatta olduğu gibi kripto dünyasında da kendinden daha küçük yatırımcıların elindeki varlıkları daha ucuz fiyattan toplayan balinalar var. Kripto balinaları elinde büyük miktarda varlık olan ve tabii ki elindeki büyük miktardaki varlıkla bütün piyasadaki fiyatları kolaylıkla etkileyebilen yatırımcılara deniyor. Kripto balinaları doğrudan bir birey, şahıs olabiliyor ama bazen de serbest yatırım fonları balina olarak adlandırılıyor. Kripto dünyasının Reddit, Bitcoin Talk gibi sosyal ağlarıyla beraber balina kavramı da hayatımıza girdi. Balinalar kripto dünyasının en büyük oyuncuları olsa da bu dünyada başka oyuncular da bulunuyor. Balinalardan sonra en büyük okyanus canlılarından bir tanesi de köpek balıkları. Cüzdanlarında 500 ila 1000 bitcoin aralığında değere sahip kripto varlık bulunduran oyunculara köpek balığı adı veriliyor. Köpek balıkları piyasanın en saldırgan oyuncuları. Tıpkı okyanus ekosisteminde olduğu gibi kripto dünyasında da kâr etme çılgınlığı yaşıyorlar. Kripto ekosisteminin daha küçük canlıları da var. Kripto dünyasında köpek balıklarının ardından 100 ila 500 bitcoin aralığında varlığa sahip olan yunuslar geliyor. Yunusların ardından ise sırada balıklar var. Balıkların 50 ila 100 bitcoin aralığında kripto varlığı bulunuyor. Balıkları da sırasıyla ahtapot, yengeç ve karides izliyor. Ahtapotların cüzdan değeri 10 ila 50 bitcoin aralığına karşılık geliyor. Yengeçlerin 1 ila 10 bitcoin aralığında varlık miktarı bulunuyor. Bir bitcoin'den az varlığa sahip olanlara ise karides tanımlaması yapılıyor. Peki kripto balinaları kim? Dünyada sadece 100 kişinin balina statüsünde olduğu belirtiliyor. Bugün en bilinenlerden bir tanesi Grayscale Bitcoin Trust Fonu. Fonda yaklaşık 330 bin Bitcoin'e karşılık kripto varlık bulunuyor. Yani dolaşımdaki Bitcoin'lerin yaklaşık %1,7'sine karşılık geliyor. Peki bu şahıs balinalar kim? İlk sırada Satoshi Nakamoto bulunuyor. Bitcoin'in yaratıcısı Satoshi Nakamoto'nun elinde 1 milyon Bitcoin olduğu belirtiliyor. Ancak resmi bir bilgi yok. Bu bir muamma. Hatta Satoshi Nakamoto'nun isminin bile gerçek olmadığı söyleniyor. Peki balinalar nasıl ticaret yapıyor?
Kripto balinaları belli bir kripto varlığın fiyatının yüksek seviyeden satılıp düşük seviyeden alınabilmesi için çaba harcıyor. Bu nedenle de sıklıkla eleştiriliyorlar. Balina hareketi işlemin boyutuna, hedefine ve kaynağına bağlı olarak büyük bir etki yaratabiliyor. Özellikle son zamanlarda yaşanan dalgalanmalar nedeniyle balinalar daha çok ilgi görüyor. Örneğin bir balina elindeki bitcoinleri satarak fiyatı bir anda aşağıya çekebiliyor. Fiyatın düştüğünü gören diğer yatırımcılar da satış telaşına kapılıyor ve hemen satış işlemlerine dönüyor. Fiyatı daha da düşen bitcoin'i balinalar daha düşük seviyeden almış oluyor. Düşük fiyattan satın almaya başlayan balinanın fiyatı yükselttiğini görenler bu sefer de alım telaşına kapılıyor. Balinanın elindeki bitcoinler bir anda değer kazanıyor. Böylece balinanın elinde eskisinden daha fazla bitcoin oluyor. Kısacası balinalar diğer yatırımcıların alım satım kararlarını etki altında tutuyor. Balinalar kendileri için para kazanıyor ama balina hareketini izlemek kripto para dünyası açısından büyük önem taşıyor.